Kaçışın imkansız olduğu Alcatraz hapishanesinden kaçan 3 mahkumun hikayesini duydunuz mu? Kaçışın imkansız olduğu Alcatraz'dan kaçan 3 kişi. 1861 ve 1963 yılları arasında Alcatraz adasında cezaevi olarak kullanılan bu yer Amerika'nın en korunaklı hapishanesiydi. Tüm azılı mahkumlar sularla çevrili bu cezaevine gönderiliyordu. Alcatraz'da çok basit temel gereksinimler harici mahkumlara hiçbir ayrıcalık verilmiyordu. Mahkumların kitaplardan yararlanmak için bile en az 5 yıl sorun çıkarmamaları gerekiyordu. Mahkumlar günün 23 saatini hücresinde geçiriyordu. Binada kapılar demir parmaklıklarla kapalı ve her yerde silahlı görevliler vardı. Adanın etrafı ise soğuk körfez suları ve köpek balıkları ile çevriliydi. Üstelik bu 1960'larda tüm hapishanelerin aksine Alcatraz'daki banyolarda sıcak su akıyordu. Bu orada yatanlar için bir ayrıcalık değildi. Sebebi dondurucu körfez suyuna karşı mahkumların direncini azaltmaktı. Kaçışın imkansız olarak görüldüğü Alcatraz'dan 14 kez kaçma girişimi olmuş, bu 14 kaçma girişiminden yalnızca bir tanesi başarıya ulaşmıştır. Frank Morris ve John Clarence Anglin kardeşler sessizce ve kimseye fark ettirmeden hapishaneden kaçtılar. Peki ya nasıl bir planla? Hücrelerin hepsinde küçük mazgallar var. Planı 4 kişi yapıyor. Her biri yemekhaneden çaldıkları kaşıklarla bu mazgalların çevresindeki duvarları günlerce kazmaya başlıyor. Ancak söktükleri mazgallar yerine aldıkları dergi ve kitaplardan aynalarını yapıp takıyorlar. Ayrıca gece odalara bakan gardiyanlar şüphelenmesin diye yataklarına duvardan çıkan taşları toz haline getirerek kitap, dergi bir de su ile karıştırıp kafa bile yapmışlardır. Hatta kendi saçlarından kaş, kirpik ve saç ekliyorlardı. Bu fotoğrafta görmüş olduğunuz kafa Frank Morris'in yaptığı kafadır. Burnu kırık değildir ancak sabah karşılaşan gardiyan yaşadığı şok ile düşürmüştür. Planı 4 kişi yapmasına rağmen aralarından birisi işleri tam beceremiyor ve kaçmaya cesaret edemeyip hapishanede kalıyor. Şu an görmüş olduğunuz fotoğrafın en sağındaki kafa hapishaneden kaçamayan olan mahkuma aittir. Morris ve Anglin kardeşler koridora çıkıyor, havalandırmaya tırmanıyor ve oradan çatıya çıkıyorlar. Yağmurlukların kenarları ısı ve basınç yardımıyla kapatılmış.
Isıyı atölyedeki sıcak su borusunu delerek elde etmişler ve basınç için kalas kullanmışlar. Bu fikri okumalarına izin verilen dergilerden veya kitaplardan birinden erişmişler. Bu üç mahkum gecenin bir yarısı Alcatraz'dan kaçmayı başardı. Sabah olduğunda alarmlar çalmaya başladı ve FBI her yerde bu üç mahkumu aramaya başladı. İşin ilginç yanı 50 yıldan fazla süredir bu üç kaçak sırra kadem bastı. FBI ne kendilerini ne de cesetlerini bulabildi. Bu olay 1962 yılında oluyor ve 1963 yılında Alcatraz kapatılıyor. Şimdi ise müze olarak kullanılmaktadır. 2013 yılında FBI'ye bir mektup geliyor. Kaçmayı başaran John Anglin'den. Mektupta
Benim ismim John Anglin. 1962 yılının Haziran ayında Alcatraz hapishanesinden kardeşim ve Frank Morris ile beraber kaçtım. Şimdi yaşım 83 ve oldukça kötü durumdayım. Kanserim. Alcatraz'dan birlikte çok zor olsa da kaçmayı başardık. Frank 2005 yılında hayatını kaybetti. Şu anda başka bir isimle mezarı İskenderiye şehrinde. Ağabeyim ise 2011 yılında hayatını kaybetti. Eğer bana sağlık imkanlarını sağlama sözü verirseniz televizyonda hapse gireceğime dair söz vereceğim. Eğer bu mektubuma karşılık verirseniz size nerede olduğumu söyleyeceğim.
Fakat televizyonda bu görülmediği için muhtemelen John'un mektubu cevapsız kaldı ve John Anglin ölüme terk edildi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Görmek istediğiniz konuları yorumlara yazarsanız ve beni sosyal medya hesaplarımdan takip ederseniz sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.